TÜRKİYE, Özbekistan, Pakistan, işte Turan'ın Truva atlarından birkaç ülke daha. Evet, çok önemli. TÜRKİYE Turan için Rusya ne derse desin askeri işbirliğini güçlü bir şekilde üçgen sistemiyle gerçekleştiriyor. Gerek TÜRKİYE, Pakistan ve Azerbaycan üçgeniyle, gerek TÜRKİYE, Pakistan, Özbekistan üçgeniyle, gerek Kırgızistan, TÜRKİYE ve Pakistan üçgeniyle devam edecek. Ana çatısını Türkiye'nin ve Pakistan'ın oluşturduğu üçgene her tatbikatta bir ülke katılacak. TÜRKİYE, Pakistan, Katar üçgenini biliyorsunuz. Türkiye'nin bu Turan üçgeni çok güçlü bir strateji. TÜRKİYE bu güçlü stratejiyle, bu güçlü hamleyle çok önemli bir mesafe kazandı. Evet, TÜRKİYE destan yazıyor. TÜRKİYE çok önemli ve önemli ataklar yapıyor. Lavrov, Turan birleşmeye kalkar ve askeri bir işbirliğine girerse bize bir açıklama borçlular demesine aldırış etmeden Türk'ün yaptığını kimse denetleyemez. Lavrov konuşur durur. Sadece onlar bize izahat verebilir. TÜRKİYE, Orta Asya'daki Türk kardeşlerinin kimseye hesap vermemesini sağlayacak. Evet, bu da Turan'la. Şimdi şanlı ordumuzun, Türkiye'nin şanlı Pakistan ve Özbekistan ordularıyla beraber yürüttüğü bu Turan tatbikatı çalışmalarından yüreğimize, evet yüreğimizi serinleten kareler. Gelin şu kahramanlar neler yapmışlar bakalım. Dün haber yapmıştım. Özellikle Putin'in Sovyetler hayalini devamlı açıklaması, Sovyetlere çok toprak verdik, Sovyetler Birliği çok cömert davrandı, keşke dağılmasaydı devamlı demesi, bir taraftan Ukrayna ve diğer bölgelerde askerlerini kaydırarak işgal niyeti artık Orta Asya'daki devletleri huylandırdığı gibi endişelendiriyor. Yani işgal niyetine kılıf bulmaya çalıştığını görüyorlar. Putin'in bu endişeli tavrı, özellikle Sovyetleri görevinde yeniden kurma hayali artık açıkta. NATO'nun buna karşı koyacak bir gücü var mı, iradesi var mı? Şimdiye kadar bunu görmedik. Ama buna karşı tek bir panzehir var. TÜRK Devletleri Topluluğu. Şimdilik temelleri atıldı ama sesi dünyanın her yerinde duyulan bu topluluk şu anda Rusya'nın tek kabusu. Düşünün, üçlü kombinasyon şekilde yayının başında sizlere tatbikatları gösterdim. Şimdi biz birçok Türk Cumhuriyetimize SİHA'lar verdik. Şimdi tatbikatlarda da Türk Devlet Ordusu'nun, Türk ordusunun sistemini, Türk Devleti'nin ordusunun sistemini, atalarımızdan gelen yadigar kalan bu sistemi kardeşlerimize öğretiyoruz.
Üçlü kombinasyon şeklinde yaptığımızı size anlattım. Pakistan kardeşimiz hep bu üçgende yer alıyor. Hatırlatalım. TÜRKİYE, Katar, Pakistan, TÜRKİYE, Azerbaycan, Pakistan, TÜRKİYE, Özbekistan, Pakistan. Şimdi gördünüz mü Pakistan'ın rolünü? Ne yapsalar haklarını ödeyemeyiz. Yani ne yapsak haklarını ödeyemeyiz. Gerçekten Pakistan yaklaşan tehditlere karşı TÜRK devletlerinin can yoldaşı. Özellikle TÜRK Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olarak Pakistan'ın alınması hepimizi memnun etmez mi? Aynen, hepimizi memnun eder. Artık sabırları kalmadı. Artık Pakistan TÜRK Devletleri Teşkilatı'nda olmalı ve Pakistan'ın güçlü bir şekilde yaslanacağı bir teşkilat artık belirmeli. TÜRKİYE çok güçlü ve emin bir şekilde yoluna devam ediyor. Hani Lavrov tehdit etmişti. Hani beraber askeri bir birlik kurarsanız, TÜRK devletleri birbirleriyle bir askeri işbirliğine girerse ve bu işbirliği çoğalırsa bize açıklama yapmanız lazım demişti. Biz de Lavrov'a diyoruz ki hadi oradan, size ne açıklama yapacağız? Biz adımlarımızı kendimiz atar, kendimiz uygularız. Biz Türk'üz, öyleyiz. Ve aynı bu tatbikatlarda yaptığımız gibi bu görüntüler Rusya'yı tedirgin ediyor. İnanılmaz tedirgin ediyor. Hele hele yeni yaptığımız SİHA'lar ve yeni ürettiğimiz silahlar. Çok çekiniyorlar. Evet değerli kardeşlerim, Rusya'yı titreten bu üçlü tatbikatlar devam ediyor. Çoğalacak. Gerisi gelecek ve sizlere yayınlamaya inşallah devam edeceğim. Bu yayına beğeni atmayı, bu yayını arkadaşınıza önermeyi ve yorum atmayı unutmayın yayınıma. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.